Sebze ve meyvedeki fahiş fiyatları düşürmek için harekete geçen hükümetin birçok noktada kurduğu tanzim satış mağazaları Elazığ'da da hizmete girdi. Bizler de şu an Kültür Park'ta açılan tanzim satış mağazasının içerisindeyiz. Sabah saat olmasına rağmen Elazığlı vatandaşların ilgisi oldukça yoğun.
Vallahi ben fiyatları pahalı buldum. Özellikle patlıcanın fiyatını bir çekerseniz 7.75 yazılmış. Yarın cumartesi pazarı. Tavsiye ederim de bir cumartesi pazarına gidin. Oradaki fiyatları bir inceleyin. Geçen hafta ben patates aldım 2,5 liradan pazardan ve bundan iyi. Soğan aldım 3 lira, bundan iyi. Geldim geri gidiyorum.
Ne bileyim yani çok pahalı veriyorlar. Allah veren şey ola. Yani ne bileyim yani.
Yani fiyatlar daha uygun bir şekilde satılmıyor mu?
Burada mı?
Evet.
Valla yine pahalı satıyorlar.
Yine pahalı.
Pahalı yine pahalıdır. Yani Misaçla ne marketlerle ne büyük yani farkı var.
Peki market...
Aynıdır.
İşte tanzim satış mağazasındaki ürün fiyatları.
Tanzim satış mağazasında domatesin kilosu 3,5 TL'den, patatesin kilosu ise 3 TL'den ve kuru soğanın kilosu 3 lira 50 kuruştan satılıyor. İşte daha bir hafta önce şampiyonluk alan ürünler tanzim satış mağazasında şöyle satılıyor. Patlıcanın kilosu 7 lira 75 kuruştan, salatalığın kilosu 4 lira 75 kuruştan satılıyor ve son olarak biberin kilosu 5 lira 50 kuruştan satılıyor. Tanzim satış mağazasında meyvelerde ise durum portakalın kilosu 2 lira 25 kuruştan ve elmanın kilosu 2 lira 50 kuruştan satılıyor.
Kimi vatandaş hiçbir yerden farkı yok, fiyatlar pahalı dedi.
Yok, aynıdır herhalde. Tam orada da salatalık 5 milyon, burada da 5 milyon aynı.
O zaman bir fark görmediniz.
Yok.
Pazarda aynı, pazarla aynı.
Aynı.
Marketten belki işte bir 50 kuruş falan. Tablacı portakal mesela 2 lira veriyor. Burada 2.25. Manavda da 2,5 veya 3 lira. Pek fazla bir fark.
Valla ben şimdi başka marketlerden geliyorum. Fiyat aşağı yukarı hep aynı.
Kıyasladınız marketle pazarla aynı.
Fiyatlar aynı. Yani bak soğan da var. Soğan da hiçbir şeye de yaramıyor var. Elimde vurdum.
Kimi de Elazığ'da tanzim satış mağazasındaki fiyatları uygun buldu.
İyidir, halka hayırlı uğurlu olsun yani.
Fiyatları nasıl buldunuz?
Fiyatlar iyidir, normaldir.
Yani peki pazarla markette kıyasladığınız zaman bir fark görebiliyor musunuz?
Tabii tabii.
Vallahi öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Yani bayağı da ucuz, ucuz diğer yerlere göre ama ucuz olur inşallah. Yani belki diğer marketlere düşürürler fiyatları. Bence güzel oldu.
Yani markette arası çok farklı. Pazarla hemen hemen aynı gibi yani.
Peki böyle bir yerin Elazığ'da hizmete girmesini nasıl buluyorsunuz?
Valla çok memnunuz. Belki daha iyi ileride ucuzlar.
Vallahi çok memnun olduk yani çok sevindik. Bizim için bir bayram yani. Önce sadece domates aldım.
Neler aldınız efendim? Ne kadar ödediniz?
Vallahi 9,5 ödedim. Yani başka yerde olsa da bu 23 kilo falan.
Kaç kilo aldınız?
Peki pazarla markette aldığınız zaman ne kadar ödüyordunuz?
Vallahi orada olsa 17-18 liradır yani.
Neler aldınız efendim?
Domates aldım.
Ne kadar ödediniz?
11 lira.
Uygun buluyor musunuz fiyatları? Yani marketle pazarla kıyasladığınız zaman ürünlerin arasında fark var.
Evet, var, var.
Açılan tanzim mağazalarında kar fiyatı eklenmeyecek, sadece nakliye fiyatı eklenecek. Üstelik ürünlerde kredi kartı da geçerli olacak.
Tanzim satış mağazasındaki fiyatlarla cuma pazarındaki fiyatları karşılaştırdık.
Tanzim satış mağazasında domatesin kilosu 3,5 TL'den, biberin kilosu ise 5,5 TL'den satılıyordu. Şu an Cuma pazarındayız. Cuma pazarında domatesin kilosu 2,5, biberin kilosu ise 6 TL'den satılıyor. Tanzim satış mağazasında ve Cuma pazarında patates ve soğanın fiyatı aynı. Patatesin kilosu 3 TL'den, soğanın kilosu ise 3,5 TL'den satılıyor. Tanzim satış mağazasında salatalığın kilosu 4 liradan, Cuma pazarında ise 6 liradan satılıyor. Tanzim satış mağazasında elmanın kilosu 2,5'tan, burada ise 1,5'tan satılıyor. Tanzim satış mağazasında portakalın kilosu 2 lira 25 kuruştan satılırken Cuma pazarında 1,5 TL'den satılıyor.
Pazarcılara göre fiyatlar uygun olduğu için tanzim noktaları onları etkilemeyecek.
Şu an biz hep ucuz satıyorduk. Şu an yine ucuz satıyoruz. Ha, tanzimden de ucuz satacağımıza inanıyorum ben. Ha, tanzim bizi etkilemez. Oy oranlarını sadece etkiler diye düşünüyorum ben.
Valla biz onların bir şey mesela tabii ki onlar mesela yani kendisi getirip satabilir, zırana da verebilir. Ama onun durumu iyi. Değil mi? Onun durumu iyi, o verebilir, zırana verebilir. Ama şu anda, şu tezgahda şu anda 6 kişi çalışıyor. 6 kişi çalışıyor. Günlük 100 lira yümesi. Biz evimize ekmek götürmüyor mu? Çalışığımıza ekmek götürmüyor mu? Şu anda ben kiramı ödeyemiyorum. Elektrik doğal gazımı ödeyemiyorum. Madem biz pahalı satıyorsak, para kazanıyorsak, hani bu para nerede?
Pazara gelen vatandaşlar ise pazarda da fiyatların düştüğünü söyledi.
Bu hafta düşmüş biraz.
Bu hafta fiyatlar iyi.
Hı hı. Daha gitmedim, bakmadım ama geçerken baktım düşmüştü, iyidir.
Efendim neler aldınız pazardan?
Pazardan iki tane maydanoz aldım. 1,5 havuç aldım. 1 kilo da limon aldım. Bir tane marul aldım. Marul biraz tuzlu geldi. Biraz da soğan şey yani
Toplam ne kadar ödediniz?
toplam ne ödedim? 20 lira ödedim. 21 lira ödedim.
Peki efendim fiyatlardan memnun musunuz?
Yani eskiye nazaran iyiye doğru gidiyor.
Fiyatı pahalıdır abla ya. İş yok, güç yok. Boş evde yatıyoruz.
Pahalı.
Bak 2 kilo soğan 7 milyon.